Herkese merhaba arkadaşlar. Zaman formüllerine devam ediyoruz. Tarihle ilgili gün, ay, yıl bulma formüllerine bakalım. Ben 30.01.2022'yi eşittir bugün aç kapayla buraya yazdım. Benim amacım yıl, ay, gün olarak ayırmak bu formülü, bu tarihi. Eşittir yıl diyorum. Aşağıya eşittir yıl. Parantez açıyorum. İlgili hücremi tıklıyorum. Yani 30.01.2022 E7'yi tıklayıp parantezi kapatıyorum. Enter diyorum. Yıl olarak ayırdım. Peki ay olarak ayıracaksam eşittir ay yazıyorum. Formülümü açıyorum. İlgili hücremi tıklayıp seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter diyorum. Ve gün olarak ayıracaksam da eşittir gün diyorum. Eşittir gün. Parantezimi açıyorum. İlgili hücreyi seçip parantezimi kapatıyorum. Enter diyorum. Şimdi bakın burada yıl 2022, ay 1. ay, günde 30. gün olarak karşımıza gelmiştir.